Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ankarakart, sanal kart nasıl kullanılır, nasıl aktif hale getirilir bunlara yanıt vereceğiz. Kartınızın üstüne bakiye yükleyerek hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. En kolay Ankara kartınız ile Ankara toplu taşıma araçlarına binebilmek için toplu taşıma araçları veya istasyonları geçiş sırasında kullanılan kart okuma cihazlarına en kolay Ankara kartınızı yaklaştırmanız, kullanmak için bakiye yükleme işlemi yapmak için yeterli olacaktır. Eğer sanal kartı kullanmak istiyorsanız bir tane Ankara kartınızın uygulamasına sanal kart oluşturuyorsunuz. Ardından sanal kartı oluşturduktan sonra telefonunuzun temas ödeme, mobil ödeme özelliğini aktif hale getiriyorsunuz. Ardından sanal kartınızı telefonunuzun temas ödeme özelliğini aktif ettikten sonra istediğiniz şekilde Ankara kartınızın geçtiği noktalarda kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.